Dünyaya aldanmak. Dünyanın bütün gelişmeleri hoşa giden ve arzulanmayan durumlar olmak üzere ikiye ayrılır. Bu geliş bütün yeryüzü halkı hesabına elverişli olmaz. Hakim olan Allah'ın hükmü uyarınca çeşitli mahiyetler kazanırlar. Yüce Allah Celle Celaluhu Hud suresi on sekiz ve on dokuzuncu ayetinde buyuruyor ki: Rabbin dileseydi bütün insanları tek bir ümmet yapardı. Rabbinin rahmet ettikleri hariç. Onlar farklı olmakta devam ederler. Rabbinin cehennemi cinlerden ve insanlardan doldururum hükmü kesinleşti. Bir tefsir alimine göre ayetteki farklılık varlık açısındandır ve insanların fakir ve zengin olmak üzere birbirinden farklı durumda olmaları belirtilmektedir. Buna göre dünyanın elverişli gelişmelerine muhatap olanlar ve Allah'ın imkan tanıdığı kimseler bu durumu şükür ile karşılayarak Allah'a çeşitli iyi ameller ile karşılık vermeleri ve dünyaya aldanmamaları gerekir. Böyle bir tutum beklenmedik felaketlere karşı koruyucudur. Bu hususta Yüce Allah'ın Fatır Suresi beşinci ayeti yeterli bir uyarıcıdır. Ey insanlar! Hiç şüphesiz Allah'ın vaadi kesindir. Buna göre sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Yüce Allah Celle Celaluhu Hadid Suresi on dördüncü ayetinde buyuruyor ki: Münafıklar müminlere sizinle birlikte değil miydik diye seslenirler. Müminler de evet, fakat siz kendinizi fitneye düşürerek hep müminlerin kötülüğünü beklediniz. İslam hakkında şüpheye düştünüz. Sizi nefsinizin arzuları aldattı. Böylece Allah'ın hükmü geldi. Ayartıcı şeytan sizi Allah'ın fırsat vermesine dayanarak aldattı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, aklı başında kimselerin uykusu ve oruçsuz hali ne güzeldir. Ahmakların uyanık kalıp ibadet etmelerine ve çalışmalarında niçin gözleri kalsın? Allah korkusu ve kesin iman taşıyanın zerre kadar iyiliği, aldanmışların yeryüzü dolusu iyiliğinden daha üstündür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, akıllı kimse nefsini hor görüp ölümden sonrası için amel işleyen kimsedir. Aptal da nefsinin azgın arzularına kapılan ve Allah'tan uzun vadeli hayallerinin gerçekleşmesini dileyendir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dünyayı seven ve ondan hoşnut olanın kalbinden ahiret korkusu çıkar. Ehli hikmetten biri der ki, kul elde edemediği dünyalıklara karşı duyduğu üzüntüden dolayı hesaba çekilir. Ele geçirdiği dünyalıklara karşı duyduğu sevinçten dolayı da hesaba çekilir. İlk Müslümanlar sizin haramlardan kaçındığınızdan daha şiddetle helallerden uzak dururlardı. Sizin gözünüzde önemi olmayan birçok şeyler onlarca mahvedici tehlikeler olarak kabul edilirdi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.